Bir bilgeye sormuşlar. Senin bunca bilgiyi öğrenmene sebep ne oldu? Bilge bir kedi oldu demiş.
Kedi mi?
Kedi. Peki kedi nasıl sebep oldu diye sormuşlar. Bilge anlatmış. Kedi bir fareyi kovaladı. Fare gitti bir deliğe saklandı. Kedi deliğin önüne geçti. Bıkmadan, usanmadan, gözünü dahi kırpmadan farenin delikten çıkmasını bekledi. Fare herhalde kedi gitmiştir diye epey bir zaman sonra dışarı adımını attığı anda kedi fareyi avladı. Gördüğüm bu olaydan sonra yaptığım her işte sebatlı oldum. Sebat edince de başarılı oldum.
Ee, kedi gibi yatıp ciğer mi bekleyelim Ömer Baba? Bu sebat mı?
O sebat değil evladım. Sebat yerinden oynamamaktır. Dayanmak, kararlı olmaktır. Bir insan bir işte başarılı olmak istiyorsa ne istediğini ve amacının ne olduğunu iyice belirlemeli, ardından sebat edip çalışmalı.